Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir P S yüz elli beyin sorunu. Diyarbakır'dan Abdülkadir Bıçak abimiz gönderdi. Yani şöyle genel olarak bakınca boğaz yani çok kirli değil. Yani temiz gözüküyor. Dışı da çok temiz. Ama dediğim gibi içini açtığımız zaman kronik sorunlarından meydana gelen olaylar mevcut. İşte bunun temizliğini yapacağız. İşlemcisini kalıplayacağız. Lehimlerini tazeleyeceğiz. Daha sonra yazılımı atacağız E E P ROM'un içerisine. Teslim edeceğiz. Şimdi bir temizleyeceğim. Daha sonra devam edeceğiz videoya. Evet arkadaşlar. Temizliğini yaptık. Lehimlerin kontrolünü yaptık. İşlemciyi kalıpladık. Ee, biraz sonra E E P ROM'unu söküp programlayacağım. Programlama aşamasında da bir ekran görüntüsü atacağım video olarak. Evet arkadaşlar, beynimizin temizliğini yaptık. Şu anda E E P ROM'umuzu okuyucumuza yerleştirdik. Burada gördüğünüz gibi programlayacağız. Buradan programımızı seçiyoruz. Şu anda programlayacağız. Evet. Şu anda programladık. Tekrar bir daha kontrol edelim. Evet. Şu anda programlama, programlamayı bitirdik. E E P ROM'umuzu yerine takacağız. Daha sonra e, bir tane daha motorumuz vardı burada tamirat yaptığımız, yani bizim bu bölgeden gelen. E, bu sebepten dolayı hem denemiş olacağız, motorun üzerine bir takıp deneyeceğiz buradaki mevcut motorun üzerine. Onu da videosunu çekeceğim. Şimdi E E P ROM'u takıp motorun üstüne takıp test edeceğiz. Evet arkadaşlar, beynimizi geçici olarak bu motora taktık. Bu da beynimize tamir yapılıyor. Ee, bizim bu bölgeden olduğu için direkt geldiler buraya yakın. Şimdi kontağımızı kapattık. Tekrardan açıyoruz. Herhangi bir arıza kaydı yok. F bir lambamız söndü.
Çalıştırdık. Şu anda hava filtresi takılı olmadığı için biraz fazla hava alıyor. Çalıştır babacığım. Hayır, gaz çalışmaz, tel takılı değil. Şu anda fazla hava aldığı için biraz dengesiz çalışıyor. Hava filtresini takmadık çünkü. Ama herhangi bir gaz yemesinde ya da F bir lambası yanmıyor. Arıza lambası yani. Biraz ısınırsa da zaten rolantide duracaktır. Çünkü havayı çok alıyor şu anda. Testlerini yapacağım, biraz çalıştıracağım. Ondan sonra kapağını kapak kilitlenmeyip çalıştır babacığım. Çalıştır. Çalıştır. Yani dediğim gibi havayı çok aldığı için böyle bir dengesizlik yapıyor. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.